Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugün Fatih ile beraber yepyeni bir Minecraft haritasını inceleyeceğiz. Haritanın adı neydi Fatih?
Bölümlü harita.
Evet, değişik bir saçma adı var.
Evet. Is <laughs> Olsa adam emek vermiş, bakalım bir.
Yapımcısı Look After'mış.
Park. Aynen. Aa, yine linki alttan açıklamada bulabilirsiniz.
Aynen, bulabilirsiniz.
Parkura girelim ilk, gel.
Şimdi burada bir dakika.
Burada işte şey var.
Saati sab sabah yap diyor. Barışçıl.
Barışçı. Game Mode sıfır.
Biz bunları yaptık zaten.
Tamam, o zaman parkura başlıyoruz.
Bir dakika oğlum. Kolay.
Dur bakayım. Ne diyor? Çok kolay diyor.
Başla.
Evet.
Bak ya.
Evet, gerçekten kolaymış. Evet, gerçekten kolaymış diyecektim.
Ben düştüm. Oğlum parkurda var sıfırım sıfır. Bu şeye benziyor lan.
Oh!
Hunger Games'teki.
Aynen, Hunger Games'te de böyle bir parkur vardı. Hep bu taştan yapıyorlar. Bu neydi? Kuvars mıydı?
Oğlum şu an ben oyun yapamıyorum ki.
Evet. Yapamazsak bir sonrakine geçeriz. <laughs> Abi ne kadar nobuz ya. Ben o merdivene kadar geldim de merdivende tıkandım.
Aa, merdiven.
Oh! Ah! Ah! Dur, kısa yol buldum.
Basamıyorum ki.
Dur kanka, ben geçeceğim.
Oğlum bir dakika, bir şey oldu şu an. Hiç ilerlemiyor. Yavaş yavaş gidiyor.
Lan ulan lan. <laughs> Bir geçemedim. Abi ya, nooblukta üstümüze yok. Şuradan bir geçemedim. O, ulan ulan oyun.
Yani...
<laughs> Ah. <laughs> Abi oradan atlayamadım ya. Dur abi, bir daha geçemezsek artık diğerine geçelim. Evet.
Dur dur ben geçeceğim. Vazgeçtim.
<laughs> Geç.
Ama bunu geçeceğiz ya.
Dur dur. Bunu geçeriz abi ya. Bu ne ya? Bu kolay ya. Oğlum önüme geçtin, atlayamadım ya.
Aha vallahi gidiyorum bak. Lan be. Şurada bak. Oğlum bu ne kadar zormuş ya. Kolay demiş bir de. Yapana kolay.
Ha, tam geçmiştim. Tam geçmiştim, lanet olsun. Lanet olsun, tam geçmiştim. Ah. Abi geçeceğim ya.
Yalnız bu, bu, kimse buradan atlamıyor ha.
Abi kolay, harita kolay da
Orada direkt şey lan ya.
ben buldum burayı.
Bak ya.
Oğlum birazdan öleceğim düşe düşe. Abi çok uğraştık. Burada ben geçiyorum artık. Evet.
Bu kadar bu kadar eğlence yeter al.
Artık bu bu kadar eğlence yeter artık.
Bak ya.
Yani. Bu kadar eğlence yeter.
Bak ya.
Evet, bitirdim.
Bak dur gel, ben de geliyorum. Bu kadar eğlence yeter al.
<laughs> Geçemeyecek, izleyin.
Allah belanı versin.
<laughs> Bitiriyorum.
Heyecandan geçemedim. Ne?
O senin bitirmen mi lazım? Oha. Başlangıç noktasına git var. Buradan nasıl ışınlanıyoruz tekrar?
Bekle geliyorum. Geliyorum bekle. Lan be!
<laughs> Kanka başlangıç noktasına gidiyorum.
Gidiyor musun?
Dur bakayım neymiş. Ha. Sen, sen de buraya gelebiliyor musun ya?
Bak şimdi ha, bu kadar yeter ya al.
Bir dakika kanka, yanıma ışınlayabilirim seni, dur.
Dur ışınlama lan, ben yapacağım. Bak ya yanlış tuşa bastık ya. Dur geçiyorum dur. Geçemiyorum. Bak gireceğim şimdi bak oyuna küfür. Allah Allah ya.
Bir dakika, ben hangi koordinatlardayım? Seni oraya ışınlayacağım. F üç tamamdır. Hemen ışınlıyorum.
Lan küçücük yerden zıplıyorum ben, ne unutmuşum be.
Abi sen noobsun ben diyorum ya.
Bak ya oğlum bu oyunda bir dakika benim klavyede sorun var. Klavye bozuk.
<laughs> Tabii oğlum.
Klavye bozuk. Bak ya oğlum geri atıyor bir beni ya. Biraz oyuna salayım dur.
Dur abi, ben yanıma ışınlıyorum seni, sen merak etme.
Dur dur dur.
Işınlıyorum.
Hayır dur. Ya tamam ışınla yeter ya, bırak ya bırak ya.
Dur ış yanlış yere ışınlıyorum.
Işın... Ha geldim be. Ben geçmişim aslında.
Ee, gel dur şimdi şeye başlıyoruz. Şalterli bulmaca. Allah. Bu ne şimdi, şalterli bulmaca. Şalteri bul ve kapıyı aç. Abi neredesin ya?
Şu açılmayanlar da bence.
Açılmayanlar da olabilir. Hepsine baktın mı?
Evet.
Abi şu açılmayanlarda.
Blok, blok kırmak yasak değil miydi?
Üstü kır. Abi aç, açılmıyor ama. Yani kırmak zorundayız. Arkadaş hatalı yapmış buraya.
Yok ki hiçbirinde oğlum. Kesin ka kapının yanında bir yerde ya bu şalter.
Buraya koyacağız şalteri. Allah Allah. Nereye koydun abi ya?
Bak burada bir tane yerin altında var ha. Ben buraya kırıyorum abi.
Yerin altı, altında bir tane var. Aa, onda olabilir. Onda mı? Ay nereye koydun abi ya?
Yok ki oğlum bunda. Aman kitabı.
Abi buradan.
Kan çıkar oğlum bak burada.
Aynen nereye koydun ya? Adam tepeye çıktı.
<laughs> Dur dur. Fatih.
Ha. Ha, neredesin lan?
Bak burada. Kafanı...
Nerede ya? <laughs> Ka- şalteri bulamıyoruz.
Yok ki oğlum. Şu...
Evet, çok enteresan bir şekilde buralarda bir yerlerde mi acaba?
Dur bekle. Ya map'in içine yaptık ha.
Aynen.
Bak sen her tarafı kırıyorum.
Şalt ne diyor? Şalteri bul, kapıyı aç diyor. Kan sen başlangıca git, ben de dönüyorum.
Dur dur bekle dur ben bulacağım onu.
Ben bulamıyorum onu ya.
Bekle dur buldum dur dur.
Aa buldum.
Yemin et.
Buldum gibi dur.
Ha şurada.
Aa buldum.
Vay tebrik ediyorum be.
<laughs> İkidir ben kazanıyorum ya.
Lan oğlum bak.
Evet. Dur. Ha, şimdi labirente geçiyoruz.
Ne oldu lan?
Evet, labirent. Hoş geldin, düğmeyi düğmeyi bulmalısın.
Bu yol kapalı.
Oh yeah. Düğmeyi bulmalıyız. Evet. İlerliyorum. Emin adımlarla. Evet, duvarla karşılaştım. Ve burada e, çok güzel bir yol var.
Bu yol da kapalı.
Hangisi? Oha. Aha aldım.
Lan bırak onu ben alacaktım.
<laughs>
Oku lan.
<laughs> Aha, kurtuldum. Adam ne yazmış biliyor musun? Za hiçbiri değildi ama anladıysan helal olsun, aramaya devam et, çok yakınlarda. Demiş. Ama oradaydı işte, buldum ben.
Sen niye okumuyorsun?
Tamam şimdi ee, soruyor. Soru. Dur bir dakika bakalım. Soru map'in yapımcısı. Dur soru. Creeper ilk ne olarak yaratılmıştır? Domuz.
Bekle oğlum bir dakika oğlum, sen bilince beni de atıyor yalnız.
Domuz. Ha. Hangisi kırılmaz bloktu? Dur bir dakika. Obsidyen. Aa, katman kayasıydı.
Ha, katman sayısı.
Lan.
Aa, ben bildim bu sefer.
Dur oha, nerede doğ- doğdum lan, dur.
Bu sefer ben kazandım.
Aman üçte bir. dörtte bir abi.
Kısa adventure.
Ben üç üç yapıyorum.
Oo.
Zaten seni teleport ettim. Kendimi nasıl edeceğim?
Yine teleport ediyor.
T P. Ee, dur. iki. E, dur. Dur T L. Dur ne, kaça lan?
Ben burayı biliyorum lan sanki.
Kaça teleport etmem lazım? Ha şurada. Eksi iki yüz on altı. Dur kim? Abi ben kendimi T P'leyebilirsem çok güzel olacak. Falan. iki yüz on altı T P'len. Ha. T P'ledim kendimi. Vay nereye T P'ledim? Yatağınız kayıp. Dur.
Yanıma T P'len ya.
Dur ha doğru lan. Ama yok kanka, yanına T P'lenme yok. Koordinatlarını söylesene bana X, Y, Z.
Bir dakika dur.
F üçe bas.
Ee, eksi iki yüz kırk
iki X dur. Ee, Fatih Aksu. Eksi iki yüz kırk. Ha.
on beş eksi dört yüz doksan dokuz.
on beş evet. Eksi dört yüz dört yüz doksan dokuz. Evet. Oyuna evet. Ne neredeyiz? Bu ne böyle?
Neredesin?
Ne oldu?
Sandığı mı açtın sen? E, yanımda yoksun ama.
Evet açtım. E, buradayım ya arkam.
Sen, sen görebiliyor musun beni? Ben seni göremiyorum.
Evet.
Ha, gördüm şimdi. Tamam gel, burada ne var?
Heh. Ne olmuş ya? Ne, ne, niye, ne diye geldik buraya?
Al, bir tane kitap vardı, oku.
Dur. E, sen
İlk gelen kazanırdı kardeşim.
e,
İlk gelen kazanırdı, ben bilmem.
ilk gelen kazanı nasıl la? Oğlum kazma yok. Ben neyle kıracağım?
Bilmiyorum artık.
Ya bir git şuradan ya.
İlk gelen alır ya, vallahi beni ilgilendirmez. Öyle bir dünya yok. Bir dakika dur.
Aa, kurtuldum za. <laughs>
Öyle bir şey yok. O oyunun hakkıyla kazanacaksın. Ben kazanıyorum bak şu an. Obsidian'ı kıracağım.
Evet evet evet. <laughs>
Bak obsidian'ı kırıyorum.
Kurtuldum ben ya.
Öyle bir dünya yok.
Abi akıl bu.
Ne akıl lan, hileyle burada kurtulalım diyor bir de.
Tamam, kısa adventure, kısa adventure mıydı o?
Evet.
Ha tamam o zaman bu kadar yani.
Bu kadar.
Evet.
Zevkliydi ama.
Bitirelim o zaman. Aynen zevkliydi yani, güzel. Kısa kısaydı ama güzeldi. Evet arkadaşlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim.
Parkur Bir parkur yapacağım kardeşim.
Eğer video beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Ve bir dahaki e, Minecraft haritalarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.